Herkese merhabalar. Bugün bu kanalın alıştığınız içeriklerinden biraz farklı şeyler konuşacağız. Ama aslında çok da uzak değil, çünkü direksiyon eğitimi de olsa, kişisel gelişim de olsa özünde hep aynı noktaya çıkıyor. Kendine inanmak. Ve ben sadece araçların değil, insanların da kendi yollarına güvenle çıkmasını istiyorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız belki bir şeyleri ertelediniz. Belki çok sustunuz, belki çok beklediniz. Bu videoda sizin adınıza konuşacağım ve belki sizin söyleyemediklerinizi buradan ben seslendireceğim. Şimdi dürüst olalım. Neyi bekliyorsunuz? Birilerinin sizi fark etmesini mi? Birilerinin sen yaparsın demesini mi? Sizin potansiyelinizi anlamasını mı bekliyorsunuz? Bakın arkadaşlar, hayat o kadar garip ki bazen e, başkalarının sizi onaylamasını beklerken yıllar geçip gider. Ve sonra dönüp bakarsınız ki ben neden kendime bir kez bile sarılmadım diye içinizden geçirirsiniz. Neden başkaları için koşarken kendi iç sesimi hep susturdum diye kendi kendinize kızıyorsunuz arkadaşlar. Bunun cevabı çok net. Çünkü bize küçükken hep dışarıdan bir onay öğretildi. Sen sus, büyükler bilir. Ee, sen yapma, ablan yapsın, abin yapsın. Ee, sen daha küçüksün, sen otur bekle. Ee, ama kimse demedi ki sen değerlisin. Ee, ve senin fikrin de önemli, senin e, fikrin de kıymetli diye. Özellikle kadın izleyicilerime seslenmek istiyorum. Şimdi e, çünkü biz yıllarca arkadaşlar varlığımızı ispatlamak için çırpındık durduk. Bir şey yapabildiğimizde e, zaten yapması gerekiyordu dendi. Bir şey yapamadığımızda da hep eksik olduk. Ama arkadaşlar gerçek şu ki kadınlar sessiz savaşçılardır. Kadınlar içten içe yanarlar ama gülümsemeye devam ederler. Kadınlar yalnızken ağlar ama sokakta dimdik yürür. Ve o kimsenin görmediği, kimsenin duymadığı yüzlerce başarıyı sessizce cebine koyarlar. Sizin de böyle başarılarınız vardır. Görülmeyen emekleriniz vardır. Kimse bilmez. Ama siz neyi ve nasıl atlattığınızı çok iyi bilirsiniz. İşte o yüzden bu videoyu izliyorsanız size şunu söylemek istiyorum. Siz zaten güçlüsünüz. Sadece biraz kendinize dönmeniz gerekiyor.
Ee, bazı insanlar var, ee, çok sesi çıkmaz arkadaşlar, ee, ama çok şey başarır. Belki siz de öylesiniz. Ee, sakinliğiniz yanlış anlaşılıyor olabilir. Ee, gülümsemeniz güçsüzlük sanılıyor olabilir. Ama siz biliyorsunuz. O kadar çok şeyi bastıra bastıra öğrendiniz ki şimdi o sakinliğin içinde kocaman bir dağ var. Kendinize güvenin. Çünkü e, sakin kalanlar kaybetmiyor arkadaşlar. Sadece sakin kalanlar gösteriş yapmıyor. Ben de yıllar önce başkalarına göre çok fazla sessiz, fazla yumuşak ve fazla duygusal bir kadındım. E, ama zamanla e, şunu gördüm arkadaşlar. Bu özelliklerimi değiştirmeme gerek yoktu. Kendi halimden de gayet memnundum. Bu özelliklerimi geliştirmem gerekiyordu sadece. E, sabrım benim en büyük gücümdü arkadaşlar. Empati duygum bana çok insan kazandırdı. Ve en önemlisi kendime inanmam bana hayatta hep kazandırdı arkadaşlar. Bugün biri çıkıp bana senin yerinde olsam yapamazdım dediğinde sadece gülüyorum. Ee, böyle insanlarla çok karşılaşıyorum çünkü ben de bazen yapamam sanmıştım ama denedim ve o ilk adımı iyi ki de atmışım arkadaşlar. Ben de yıllarca e, içimde ya yapamazsam sesiyle savaştım durdum. Ama sonra e, o sesin karşısına bir ses de ben koydum arkadaşlar. Yapamazsam bile denemiş olurum. Ama denemeden pes etmek yok. O gün bugün arkadaşlar e, hayatımda her zorluğun karşısına şunu koyuyorum. Kendime güvenmesem bile kendime şans vereceğim. Çünkü bazen e, güven yolda gelir arkadaşlar. İlk adımda değil belki ama e, ikinci adımda e, da gelebilir. E, üçüncüde de gelebilir ama mutlaka gelir arkadaşlar. Geç de olsa gelir, merak etmeyin. Yeter ki e, siz beklediğiniz onayı dışarıdan almayın. Şu anda beni izlerken etrafınızda eğer kimse yoksa kendinize şu soruyu sorun. Hayatında neyi sadece başkası inanmadığı için erteledin? Ne zaman gerçekten kendin için bir karar aldın? Hangi hayalini zaten geç kaldın diyerek yok saydın, gömdün? Bakın bu video e, tabii ki mucizeler yaratmaz ama e, senin içindeki sesi biraz olsun uyandırabilir ve bazen bir kelime bir kadının hayatını değiştirebilir arkadaşlar. Ben bunun canlı tanığıyım. Belki e, senin de ihtiyacın olan şey sadece bir kıvılcım. İşte o kıvılcım tam da burada.
E, kimse özgüvenli doğmaz arkadaşlar. E, özgüvenli doğulmaz. Özgüven kazanılır. E, kendine güven doğuştan gelmez. Söylediğim gibi kimse özgüvenli doğmaz. Bu bir süreçtir. Ee, başarısız olursun, utanırsın, ağlarsın, ee, belki bir işe giriştin diye pişman bile olursun. Ama sonra bir gün dimdik kalkarsın. <clears throat> Ve dersin ki bu benim hayatım ve artık kendim için yürüyeceğim. Bu noktada küçük bir ricam var. Ee, eğer bu videoda bir cümle, bir kelime bile kalbinize dokunduysa yorumlara sadece bir cümle yazmanızı rica ediyorum. Ee, artık kendime güveniyorum ya da e, artık kendim için yürüyorum. Böylece birbirimize ilham oluruz arkadaşlar. Birbirimizi görünür kılarız. Çünkü görünmeyen kadınlar artık görünmek istiyor. Ve ben de kanalımda buna bir alan açıyorum. Tabii ki sizlerin de desteği çok önemli. Şimdiden sizlere de teşekkür ediyorum. Ee, evet arkadaşlar, bugün biraz farklıydı ama artık bu kanal sadece yolları değil, e, işte o yollara çıkan hayatları da konuşacak. Çünkü e, ben sadece bir eğitmen değilim, bir kadınım. Ve biliyorum ki siz de sadece izleyici değilsiniz. Sizler de birer, birer yolcusunuz. Kendi yolculuğunuza çıkan, kendi direksiyonunu eline alan o cesur yüreklersiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sevdiklerinizle paylaşın ve en önemlisi kendinize güvenin. Çünkü kendinize güvenmeniz için hiç kimseyi beklemenize gerek yok. Buradasınız ve hazırsınız arkadaşlar. Ve hayat sadece sizden harekete geçmenizi bekliyor. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum ve sevgilerimi gönderiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.